Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimden gelen soruları cevaplayacağım. Hemen başlayalım. Birinci sorumuza başlayalım. En sevdiğin hayvan demişsiniz. Ben hayvanları sevmiyorum. Öbürüne geçiyorum. Elinde yüz bin T L olsan ne yapardın demiş. Araba alırdım arkadaşlar. Villa ev alırdım. Ondan sonra koskocaman koskocaman havuz yeri alırdım. Bir tane daha ev alırdım ve bir, ta- bir sürü arabalar alırdım arkadaşlar. Devam edelim. Hangi yemeği seviyorsun demiş arkadaşlar. Ben en çok ne seviyorum? Pizza seviyorum ve mantı seviyorum arkadaşlar. Çok güzel tatları. Devam ediyorum. Kardeşin var mı? Benim kardeşim yok arkadaşlar. Sıradaki K-pop dinliyor musun? Ayşe ben K-pop dinlemiyorum. Sıradaki ne? En sevdiğim dizi film ne? Benim en sevdiğim dizi film yok arkadaşlar. Tam Matilda seviyorum tabii ki. Bir tane seviyorum. Matilda. Çok güzel bir film, izleyin. Se- çok seviyorum ben Matilda'yı. Devam edelim. En çok oynadığın oyun. Arkadaşlar P K X'in dışında demiş. P K X'in dışında ilk P K X'e başlamıştım. P K X'in dışından sonra P K X'in dışından sonra arkadaşlar e, Çarkıfelek Çarkıfelek Mobil oynamıştım. Çarkıfelek Mobil'i de seviyorum ama e, ilk onu oynamıştım. Sonra P K X'ye geçiş yapmıştım. Devam edelim. Bizi seviyor musun? Arkadaşlar ne biçim soru? Tabii ki takipçilerimi seviyorum. En sevdiğim ders. Arkadaşlar benim en sevdiğim ders Türkçe ve matematik. İkisini de çok seviyorum. Hiç en sevdiğim hiç YouTuber'ı YouTube'yi kapattın mı? Arkadaşlar ben hiç kanalımı kapat kapattım. Bir keresinde Prens P K X'de kanalımı kapatmıştım. Bir yeni kanal açtım. Devam. Ko- Burcun ne? Arkadaşlar benim burcum Başak. Başak temizler. Devam edelim. En sevdiğin YouTuber. Benim en sevdiğim YouTuber Glitter Official, çok güzel videolar çekiyor. Hem de kanalımı seviyor. Abone. Biliyorum. Kodu yeri nerede? Arkadaşlar P K X kod yerinden bahsediyor. Kod yerinde ne oldu? Gitti. Ee, şimdi Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. P K X'de yazıyorsunuz. P K X sitesine giriyorsunuz. Aşağılara iniyorsunuz. Kod yerine basıyorsunuz. Türkçe'ye çevirmeyi unutmayın. Ondan sonra e-posta ve şifreye giriyorsunuz. Sonra oradaki istediğiniz kodu yazıyorsunuz ve Open'a bas.